Merhaba arkadaşlar. Derin, mistik ve sihirli enerji. Siyah kadife enerjisi sizi kadim, mistik ve ağır enerjilerle buluşturur. Bu enerji tüm sihirbazlar için vazgeçilmez bir güçtür. Faydaları: ritüel hedeflerine daha hızlı ulaşma, olağanüstü güçlü otorite, kudret büyüleyici etkileme, savunma ve korunma mühürleme, okült yetenekleri güçlendirme, aurayı çeşitli amaçlar için manyetize etme, yüksek karizma oluşturma, mistik bilgiye erişim sırları açığa çıkarma ve koruma, her türlü negatif saldırıya karşı bağışıklık, sarsılmazlık ve ulaşılmazlık uzaklaştırma ve geri çevirme, herkesin saygısını ve dikkatini kazanma, büyüleyici, gizemli güzellik, güçlü manyetik çekim düşmanları zayıflatma, negatif enerjileri etkisiz hale getirme ve çok daha fazlası. Kişisel uygulama ihtiyacınız olduğunda her yerde ve her zaman bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Başkalarına uygulama danışanınızın ihtiyacı olduğunda her yerde ve her zaman bu enerjiyi aktarabilirsiniz. Bir mekana veya nesneye aktivasyon uzaktan bile yapılabilir.